Bugün müzik yapanların, şarkı paylaşanların en büyük beklentisinden, aynı zamanda bu beklentilerin yanında en büyük hayal kırıklıklarından birine değineceğiz. Birkaç gün önce bana bunu bir takipçim sormuştu. Birisinin videosunu göndermişti. Bu konuda birisi çok para kazanana dair bir video göndermişti. Onun kazandığı paralardan da bahsedeceğim, nasıl kazandığını, ama bu yöntemin gerçekten işe yarayıp yaramadığını, gerçekten bunu size para kazandırıp kazandırmayacağını anlatacağım ve ben bununla ilgili bir deney yaptım. Onu göstereceğim. Instagram'ın Reels'larından gelen gelirler. Yani örnek veriyorum, sen bir şarkı yaptın. Instagram'da Reels'ları da kullana kullana her Reels işte 10 milyon, 100 milyon, 100 bin dinlendi. Sen bu 10 milyondan, 100 milyondan, 200 milyondan ne kadar para kazanacaksın, buna değineceğim. Yani senin şarkın Instagram'da tutarsa, Reels'larda tutarsa, akım haline gelirse bu sana finansal olarak ne kazandırıyor, ne kadar para kazandırıyor onu anlatacağım. Ben kendi distribution panelimden size gerçek verileri göstereceğim. Benim The One isimli bir şarkım vardı. Şu an ekranda gördüğünüz çalan şarkı. Bu şarkı arkadaşlar çıkalı bayağı oluyor, yani bir 6-7 ay, belki de bir yıl olmuştur. Ben bu şarkıyla işte Instagram'da bir Reels attım ve Reels'ın 100 bini geçti. İşte o başkaları Reels'lar çekti, toplamda 300 bin izlenmelik bir Reels oldu. Ben size şu an bir kaba bu dinlenmelerden ne kadar kazandığımı göstereceğim. Ek olarak bundan sonra bildiğiniz üzere benim bir record label'ım, yani yayın şirketim var. Yayın şirketimde de yani bayağı bir sanatçı var. Çok dinleyicisi olan sanatçılarım da var. 200'ün üstünde normal ortalama sanatçım var. Hepsinin toplam Reels'larından gelen dinlenmelerden, izlenmelerden kazandıkları parayı da size göstereceğim ve bu olayı aslında size teknik olarak açıklamaya çalışacağım. Şu an şarkımın analiz sayfasına girdim. Burada benim şarkımın ortalama kaç dinlenmede ne kadar para kazandığını görüyoruz. Yaklaşık işte tüm platformlardan gelen 600 bine yakın izlenmeden, streamden, dinlenmeden yani toplamda bana 892 dolar gibi bir para kazandırmış. Şimdi burada önemli olan şu. Mesela Spotify'da mesela burada tüm kazançların en çok bana kazanç bırakan, yani bana en çok para kazandıran 6 platformu gösteriyor bana burada. 120 bin dinlenmede 480 dolar kazandırmış. Bakın 120 küsür bin. Zaten Spotify'ın gelirlerini açıkladığım videoya şuradaki linkten ulaşabilirsiniz. Spotify bize ortalama 120 bin dinlenmede 480 dolar kazandırmış. Apple Music'e baktığımız zaman 40 bin dinlenmede 300 dolar kazanmış ki Apple'ın dinlenme pay oranları Spotify'a göre daha fazla. Çünkü daha pahalı ve daha çok pasta payı büyük olan bir platform. Ek olarak burada gördüğünüz gibi YouTube Müzik bana 12 bin dinlenmede 16 dolar kazanmış. Yani bu YouTube'dan gelen streamlerin, Content ID hariç streamlerin geliri, Instagram Reels gelirleri. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Instagram 312 bin. Bakın benim Reels'ım 100 bin artı diğer çekilen Reels'ların toplam izlenme sayısı 300 bin. Bana 312 binde 1,5 dolar kazandırmış. Çok komik bir sayı değil mi? Yani 1,5 dolar. 1,5 dolar hiç kazandırmasa daha iyi. Yani 300 bin dinlenmede Spotify'ın 120 bin dinlenmesindeki 480 dolar nerede? Instagram'ın 300 bin dinlenmesindeki 1,5 dolar nerede? Ya arkadaşlar bu olayı aslında kafanıza şöyle düşünebilirsiniz. Zaten Instagram arkadaşlar dinlenme başına çok fazla para ödemiyor. Sistemini anlatacağım. Yani ödediği de oluyor, ödemediği de oluyor. Çünkü o sistemle alakalı bir şey. Şimdi diğer büyük toplam sanatçılarımın Instagram'dan kazandığı parayı gösterdikten sonra sistemi anlatacağım size. TikTok'ta mesela çok kazandırdım ama Instagram'a göre daha iyi kazandım. Mesela TikTok'ta 87 binde 1.75 dolar Kazandırmış. Mesela TikTok Instagram'a nazaran çok daha iyi. Amazon'dan çoğu satın alımdan çok daha fazla para kazanmışız mesela. Bu benim kendi şarkımın istatistikleriydi. Yani bu benim kendi şarkımdan kazandığım paranın istatistikleri. Instagram'dan çok fazla izlenmeler almış, streamler almış sanatçıların gelirlerini göstereceğim. Burada da platform başına son işte belli bir dönemdeki geliri gösteriyor bize. Mesela son dönemde biz platform başına geliri de Spotify'da mesela 45,5 milyon stream'den, 45,2 milyon stream'den toplamda 180 bin küsür dolar kazanmışız. Tabii bunlar yuvarlanmış sayılar çünkü aralardaki paydalar düşürüldüğü zaman bu sayılar yuvarlanıyor Spotify ve Apple Music tarafında. Onun sistemi çok daha ayrı. Onu size ayrı olarak anlatacağım. Ama burada Spotify'ın bize işte toplamda 45 milyon dinlenmede 180 bin para kazandırdığını görüyoruz. Apple Music'te aynı şekilde 28,5 milyonda 228 bin. Dediğim gibi Apple Music'in kazandırdığı para daha fazla. Burada da YouTube Content ID'nin gelirlerini görüyoruz ve YouTube Content ID'de de 52,3 milyon dinlenmede Instagram'a nazaran çok daha iyi para kazandırıyor burada gördüğümüz kadarıyla. 125 milyon. Bakın bu az bir sayı değil. 125 milyonluk stream'den bize toplamda 625 dolar kazandırmış. 625 dolar ya. 125 milyon, bakın milyon hani az bir sayı değil. Bu sayı Spotify'da olsa minimum bize kazandıracağı para 500 bin dolar. Ama burada 125 milyon ortalama stream'den bize kazandırdığı para 625 dolar. Ve en az para ödeyen platform olabilir Meta bu konuda. Kafanızda eğer ben müzik yapayım, Instagram'da akım olsun, Instagram'da milyonlarca izlensin, izlenen akımlardan ben deli gibi para kazanayım diyorsanız hayır, bu mümkün değil. Nasıl çalışıyor bu sistem onu anlatmak istiyorum. Instagram'ı baz alıyorum platform olarak. Örnek veriyorum, bu net yasal bir açıklama değil. Instagram reklamlardan bu ay 10 bin dolar kazandı diyelim. Bunun 1000 dolarını bir kenara ayırıyor. Bunları müzisyenlere dağıtacak. Yani telif hakkı sahiplerine, şarkıların sahiplerine dağıtacak bir havuza koyuyor. O ay boyunca Instagram'daki tüm videolarda, bakın o ay boyunca paylaşılan, Instagram'da paylaşılan tüm videolarda tüm şarkılar toplamda diyelim 1 milyon kez izlenmiş. Yani tüm şarkılar, tüm 100 tane şarkı toplamda 1 milyon izlendi Instagram'da o ayda paylaşılan tüm videolarda. Yani sadece senin şarkın değil, tüm şarkılar 100 milyon kere izlendi bir ay içerisinde. Burada üçüncü adıma geçiliyor. Birim değerinin hesaplanması denen bir aşamaya geçiliyor aslında. Asıl sihir kesinlikle burada bozuluyor. Havuzdaki sanatçıların bir tanesinin şarkısının o ay ne kadar kazanacağı belli oluyor aslında. Yani 1000 dolar bölü 100 milyon ya da 1000 dolar bölü 1 milyon. İşte o ay toplam ne kadar izlenme elde edildiyse Reels'lardan, bir ay içerisinde o Reels'lardan toplamda 1 milyon izlenme elde edildiyse 1000 doları, o havuzdaki 1000 doları 1 milyona bölüyorlar. Her bir kullanım başına 0.001 dolar kalıyor. Şimdi mantık biraz kafanızda teknik olarak canlanmıştır diye düşünüyorum. Normalde Spotify'da nasıl oluyor? Senin bir şarkın bir ülkeden kaç milyon dinlenirse o kadar para kazanıyorsa, burada ne kadar çok şarkı üretilirse o ay içinde, ne kadar çok Reels videosu üretilirse o kadara bölünüyor ayrılan bütçe. Yani Instagram'ın burada biraz adilsizlik şeyi var. Yani mesela diğer ay diyelim çok daha az video üretildi, çok daha az dinlenme geldi. O zaman senin payın daha da artıyor. Yani dinlenmeler bölündükçe pay da bölünüyor. Mantık kısaca bu. Madem bu sistem doğası gereği bize kalan kırıntıları vermek üzerine tasarlanmış, o zaman neden bu sisteme dahil olmak için her yıl distribütörlere Onlarca yüzlerce dolar ödüyorum ki diye düşünüyorsanız işte bu noktada size bir alternatiften bahsetmek istiyorum. Unchained Music. Unchained bu denklemi baştan sona değiştiriyor. Çünkü Unchained Music size çok hızlı sürelerde şarkı yayınlayabildiğiniz ücretsiz bir dağıtım hesabı sunuyor. Hani Unchained'ın asıl amacı şu: sanatçıdan para alma, sanatçıya para kazandır. Tabii ki de Unchained'ın ücretli versiyonları var. Ücretli versiyonları çok çok daha iyi. Ben de Unchained kullandım uzun süre boyunca ve emin olun support sisteminden, yayın süresi sisteminden her şeyine kadar çok iyi bir sistem arkadaşlar. Size tüm kalbimle önerebilirim. Unchained Music'te ücretsiz paket 15 dolarlık ve 30 dolarlık paket olmak üzere 3 tane paket var. Ve o zaman madem bir tanıtım aracı bu Reels'lar bizim için, bu tanıtım aracına erişimi, maliyeti en düşüğe çekmek için Unchained'ı kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında benim promosyon linkimden kaydolursanız bana destek olmuş olursunuz ve ücretsiz ya da çok ucuz yollu bir distribütör arıyorsanız sizin çok işinize yarar. Açıklama kısmından Unchained'ı kontrol edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında link var zaten. Konumuza dönelim. Peki o zaman Reels kullanmak amaçsız mı, gereksiz mi? Hayır tabii ki de. Yani insanlar sizin şarkınız orada akım olduğunda severse gidip Spotify'dan size dinlenme getirebilir. Ya da TikTok'ta akım olup TikTok'tan Instagram'a nazaran çok daha çok para kazanabilirsiniz. Tutturabilirseniz şarkıyı doğru bir akımla tutturabilirseniz bedava bir reklam aracı. Özetle Reels'ı bir bankamatik olarak görmeyin. Sizin reklamınızı yapabileceğiniz en büyük sahneniz olarak görün. Bu sahnede ücretsiz ya da çok düşük maliyetlerle var olmak istiyorsanız Unchained Music'i kontrol edebilirsiniz. Unchained Music bir dağıtım platformudur ve tüm platformlarda şarkınızı dağıtır. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 2000 aboneyi geçtik bu arada. Bu yüzden çok mutluyum. Size çok fazla yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. 2000 abone benim için gerçekten güzel bir dönüm noktası. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup yorumlarda fikrinizi belirtip kafanıza takılanları belirtmeyi unutmayın. Instagram hesabım burada bir yerde çıktı. Takip ederseniz sevinirim. Şimdilik hoşçakalın.